Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben biraz şu an nefes nefese kaldım.
BİM'e gittim geldim. Eczaneye gittim geldim. BİM'de çekim yapmadım. Hatta Peros'un ikili yumuşatıcıları gelmişti ama o kadar kalabalıktı. Okul çıkış saatiydi. Öğlen. Öğrenciler doluydu. O yüzden hiçbir şeye bakmadım. Dedim dönüşte bakarım. Dönüşte sizlere de inşallah unutmazsam çekerim. Belki ihtiyacı olan arkadaşlar varsa güzel şeyler vardı böyle. Şöyle kahvemi açtım. Kahvaltımızı yaptık. Bugün Yaren de evdeydi. Evi şöyle bir toparladım. Çok bir şey yapmadım. Birazdan hastaneye gideceğim. 3'te randevum vardı ya göz için. Bu arada Londra'ya selam olsun. Zeynepciğim ses atıyor. Onunla ses atıyoruz birbirimize deminden beri. Buradan öpüyorum bacımı. Öyle işte arkadaşlar. Bana yanlış mı yaptılar bilmiyorum. Kan için şurup yazmış hoca. Sonra eczacı bey sağ olsun değiştirdi onu. Şöyle. Ömrüm zaten bu ferrosanollarla geçti gerçekten. Bir tane ferrosanol. Bir de D vitamini. Bunu sadece haftada bir alacakmışım tok karnına. Hatta birazdan içeceğim. D vitamini eksikliğim de çıktı bu sefer. Belki ağız yaralarım falan bundandır, bilmiyorum. Sesimden de anlıyorsunuzdur. Ben bayağı grip oldum gibi bir şey. Birazdan grip ilacı da alayım. Öyle. Ondan önce dedim kurabiyemle bir Nescafe içeyim. Sizlere bir merhaba diyeyim. Hastane dönüşü belki AVM'ye giderim, bilmiyorum. Elektrik yok ya. Gerçi bugün Allah'tan su var. Suyum kaynasın.
Şöyle Nescafe'mi yaptım. Balkona geldim. Hastaneye gitmeden şurada bir keyif yapayım. Ablam <laughs> ses atmış. Yeşo saat 3'te randevun sakın unutma diye. Dedim yok unutmadım. Böyle oturalım. Tabii ki ne yapacağız? Radyosuz olmaz.
Selam olsun. Biraz diyor omuzum tutuldu diyor.
İstek saatleri.
Sağ olsun kulaklarım çınlatıyor dedi.
Bugün böyle kayıklar var ama önceden daha çok kayık olurdu ve balık, ne bileyim hamsi 100 TL.
Selam olsun. Özellikle Ambarlı halkına, Ambarlı köyünü dinleyen bütün dostlara da armağanım olsun bu güzel çalışma.
Evet, gitme buradan.
Devam ediyoruz. Birazdan diğer sayfa mesajları var.
Bu arada Jacobs'u öneren bir arkadaşım vardı.
Onları da okuyacağım. Onları da paylaşacağım. 505 188 30 0 Instagram Radyo Turkuaz, Twitter.
Gerçekten yumuşak içimli. Epeydir almamıştım. Arabaya geldim. Yüz yüze tekrar selam olsun. Gördüğünüz gibi <clears throat> pardon, bayağı bir grip olan Yeşim var. Ben buraya geldim. Hava da esmeye başladı. Kot montum da Allah'tan arkada, özüm onu oraya <laughs> koymuş o akşam. Gezdik ya.
Neyse. Boğazlarım da kötü. Eğer dönüşte vaktim olursa, hani kapanmazsa sağlık ocağı, bir boğazlarımı muayene ettireceğim. Antibiyotiklik mi oldum bilmiyorum. Biraz üşüme de geldi böyle. Ya bu mevsim geçişleri kötü oluyor ama yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar güzel gidelim, göz muayenemizi olalım. Ablamla beraber radyolojiye ineceğiz. Bir soracağız. Ablam sabahtan beri kendi hocasına gidiyor. O da muayene olamamış. Onun da ameliyatları çok yoğunmuş. Öyle hastaneler yoğun tabii ki. Allah herkese yardım etsin. Bugün Edoş'un da Miraç'ın kontrolü vardı. Oraya gitti. İnşallah hayırlı sonuçlarla gelirler. Şimdi o zaman hadi gidelim bakalım. Evet, geldik bakalım. Saat 3'e 20 var. Randevum 3'te. İlk gözü halledelim. Oradan da radyolojiye ineceğiz ablamla. Dedim sanırım o da muayene olamamış ya. Hocalar da yoğun. Evet, hadi bakalım. Ablamın oraya gidelim bakalım. Böyle ölçümler yapıldı. Yakın gözlüğümü de elime aldım. Ablamın işi vardı. Dedim sen git. Bekliyorum bakalım. Ben şimdi, ay bugün ne çok saçımla oynadım değil mi? Ben şimdi çıktım. Gözüm bir tık böyle nasıl diyeyim? 1,5'sa 2 yazdı yani. Çok aşırı ilerlememiş. Uzak iyi, sıkıntı yok dedi. Diğerine gelince hani boğazımdaki böyle çok büyük değilmiş o parça alınacak olan ama soru işareti koydukları için demiş hani korkmayın. Gerekirse demiş 16'sına gün vermiş. Sabah burada olacağım. Genel bir ultrasonla bakacaklarmış. Ona göre alacaklarmış galiba biyopsi. Parça demiş ablama daha doğrusu. Ablam da muayene olamamış. Onunki de perşembeye kalmış. Neyse bakalım, indiğimde gözlük camlarını değiştiririm. En azından kafam rahatladı. Ben bayağı bir ilerledi zannettim ama çünkü dedim ki hani gözlüğü çıkarmak istemiyorum yani dedim. O da normal dedi, hani yaş gidiyor ya. <laughs> Neyse bakalım, şimdi gideyim arkadaşlar. Şarjım da çok az. Bakalım neler yaparız. Şimdi BİM'e geldim. Bakın neler gelmiş. Bol bol bu makarnalardan gelmiş. Sütler gelmiş. Gördüğünüz gibi sirkeler var. Beyaz sirke. Torku'nun sirkesi. Ben şey alacağım da. Aslında bunu bir kere aldım. Güzeldi. Yavluk. Pirinç almaya geldim. Aa, Torku'nun onu da mı vardı böyle?
Dolgulu çikolata. Bu ara çok çikolata alıyoruz ya. Çok yiyoruz. Bir de şunlar falan var işte. Ekmek aldım. Hastane dönüşü. BİM'deyiz. Ay bir kiloluk alacağım da. Heh. Ne kadar olmuş? 45,50. Bir tane alalım. Yapabilirsem yaprak saracağım. He, şunlar da var bakın. Bebek kolonyası. Ha, boxer'lar, atletler var. Bakın yukarıda şöyle fiyatlarını göstereyim de. Diş macunları. Çoraplar var böyle. Beşli 45 lira. Tekliler de böyle 21.500. Burada da bunlar var. Ha, peroslar var. Ben şunları bilmiyorum da şu ikisini. Ama şu sarıyı kullandım. Aslında fiyatı iyi. Alsam mı ki? Bir tane açılmamış var gerçi benim ya. Şey var. Neydi? Bingo. İyiymiş ha 90 liraya. Bilemedim ama. Ha, bu tencereyi açmışlar. Bak bu da güzel. Buraya uğramadan olmazdı. Onu kalırsa yarın bakarım ya. Acil değil. Şundan aldım ben. İyi bunun fiyatı. Aslında yufka alıp da börek yapasım da var. Ama ve lakin nasıl ki bunlar? Gerçi ablam buradan almış güzel dedi ama bir tane alsak mı şöyle? Şundan alayım ya. Yapamazsam da gözleme yaparım. Bugün bilmiyorum çünkü. Taze kaşar peyniri 100 TL. Dur sen şurada bir dur bakayım. Onu pek yörük oldu. İyidir aslında. Seni şu yumuşak geldi. Seni alalım. Tabii inşallah yaparız. Ocağı yaktım. Ihlamuru güzel yıkadım. Senenin ilk ıhlamuru. Evet, ilk siftahımız. Hadi bakalım. Ihlamurum kaynasın. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Evet, hani kaynar suyun içine atıp da böyle demleyip de içmek daha faydalı. Ama biz böyle alışmışız. Şimdi yapraklarım sudaydı da inşallah kendimi hissedersem sizlerle beraber yaprak saracağız buzluk için. Börek yapacağız. Bakalım tabii ki. Suyumuz var Allah'tan. Elektrik daha yok da şarjım da çok az. Şarj yani elektrik gelince devam ederim inşallah videoma. Su var demiştim. O da gitmek üzere. Yapraklarım böyle, bunları da güzel yıkadım Allah'tan. Pirinci de bayağı bir yıkadım da. Bunun en azından içini kavurayım da artık börek su gelince olur inşallah.
Birazcık bulgur da koydum. İç hazırlıyorum bu arada. Söyledim mi bilmiyorum. Sarma yapacağım. Buzluğa koyacağım. Birazını da yarın pişiririm herhalde.
Diyordum epeydir bir şey kırmadım. Aha da buyurun. Yozgat'tan beri kullandığım şu siyah büyük derin kasem. Şuradan alırken elimden kaydı. Kırıldığına mı üzüleyim? Şuralara kadar cam kırıkları. Şimdi çöp poşetine güzel toplayacağım. Ondan sonra makineyle çektireceğim. Sarma içini hazırladım. Dedim soğusun diye buna koyayım. Güzel koyduk. Vallahi güzel oldu. Oy oy arkadaşlar. Vallahi elim ayağım şey oldu böyle.
Oraları temizledim. Elektrik daha gelmedi. Birazcık daha dedim şey olsun böyle dinleneyim. Ama şarjım %2 kalmıştı. Eyvah ne yapacağım falan derken bunu buldum. Bu çalışmıyordu. Barış bana bunu Ağrı'dan getirmişti. Oradan almıştı. Şurası kopmuştu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Bakın. Ve çalışmıyor sanıyordum. iPhone'un böyle kendi şarjını kafasını çıkardım, taktım. Çalışıyor şu an, o kadar mutlu oldum ki anlatamam sizlere. Evet, sarma falan geç saate kalacak belki ama en azından şarjım var. <laughs> Ona sevindim. Bunu hemen doldurayım. Böyle çarşılara falan da artık yanımda taşırım en azından. Öyle bakalım. Dinlenelim. Ondan sonra da sarmayı yaparız. Allah'tan yemeklerimiz de var.
Evet, medeniyete hoş geldiniz. 6'ya geliyor ve çok şükür elektrikler geldi. Şimdi Yaren Migros'a gitti. Bir de BİM'e gitmiş. Cüzdanım burada. Çok param varsa alayım. Neler almış göstereyim. Ben şunu istedim. Migros'tan mı aldın?
Orta dedin işte. Bu.
Evet. Aa, yüzlüymüş. Migros'tan almamıştım epeydir. Şimdi neler aldı göstereyim Yarenciğimin alışverişi. Ben de yarın peynir, işte yoğurt, moğurt bir iki bir şey almam lazım inşallah. Nugget. Bütün zararlı şeyleri topladın kesin.
Ama onu bayağıdır almıyordum.
He?
Canım çekti. Bayağıdır almıyordum.
Aa, yoğurt almışsın sen. Haribo. Tabii okula da getirecekleri varmış.
Bu sağlıklı bir alışveriş değil.
Ya yoğurdu çok büyük almışsın.
Ama bunun bir büyüğü en büyüğü.
<laughs> He?
Ortası yoktu buna. Bu vardı.
Orta yok muydu? <laughs> Yoksa parana mı kıyamadın?
Şu vardı. Hayır hayır.
<laughs>
O, sen küçük al dedin diye aldım.
Tamam. Ben yarın zaten şey yapacağım. Şimdi neydi? Yoğurtla pilav yersek kuru fasulye var ya. Galeta almış. Bunlar BİM'den.
Hayır.
Nasıl?
Sadece galetayla yoğurt BİM'den. Diğer poşet şey olmasın diye ben koydum.
He. Tamam tamam. Cips almış. Sen bunları epeydir almıyordun.
Evet, canım çekti. Ya onun hepsini
Aa, sen bunu niye BİM'den almadın? BİM'de büyük paketi vardı.
bilmiyorum. Hepsini bir anda yemedim, kalsın evde diye. Yok çünkü. Almadık bayağıdır.
Evet, epeydir ıvır zıvır almadın. Bu neli? Çilekli.
Fark var.
Onu okula
Sandviç mi yapacaksın?
Okul için. Sen de yersin diye bir tanesini sana.
Yok yok. Bir tane almışsın. Kek almış. Kantin pahalı mı yani?
Bilmiyorum ki, sadece şey aldım, kahve aldım.
Sakız almış.
Kahve aldım.
Bunları yapabilecek misin orada?
Yok ya, onlar ev için. Soğuk kahve ama.
Sana bir termos alalım biz. Bunları yerleştirelim. Zaten Yaren dediği gibi bunları falan çoğunu okul için almış. Afiyetle yesin inşallah. Şöyle oturayım da biz yemeğimizi yedik. Şunu giydim. Gardolapta arka tarafa gitmiş bu. <laughs> İneğin ağzından çıkmış gibi olmuş. Bizim böyle şeylerimiz vardır. Bir ara bunu dediğimde çok gülmüştü bazı arkadaşlar. Benim böyle bekarken de bir arkadaşım şey çok tuhafına gitmişti onun. Leyleği havada gördüğün gibi bir şey söylemiştim ben ona. Vallahi çok kırışık da siz bunu ütülü görün. O da çok şaşırmıştı. Bugün normal başladım. Evet grip gibiydim ama şimdi akşam oldu ya daha bir kötü olmaya başladım. Ihlamur alacağım şimdi. Sizlerle beraber güzel sarmamızı yapacağız. Bilerek içi fazla yaptım. Bu sefer böyle yoğun salçalı yapmadım. Yaren, ıhlamur içecek misin? Şu sarmanın keşke başka bir kaşıkla tuzuna baksana kızım. Benim ağzımın tadı çok yok gibi böyle. Dilim de yara ya. Bunu Yaren'e bir baktırayım. Ihlamur alayım geleyim. He he, alta koy.
Buraya mı?
Evet evet. Ben geldim. Diyeceksiniz ki sarmaya da başlamışsın. Neredesin? Hatta bunu da böyle bitirdim. Eşim kameralı aradı. Yaren'le beraber babamızla konuştuk. Şimdi Yaren de kendine nugget yapıyor. Yemeği erken yedik. Böyle 2-3 tane canı istemiş. Bugün alışverişe gitti aldı ya.
Ben çok yemedim bile kuru fasulye.
He, aynen. Sadece pilav üstü yedi. Şimdi nugget alınca aklına ne geldi?
Köy.
Köy, Batman.
Batman.
Niye derseniz alışverişe giderdik. Hala var. Çünkü en son gittiğimizde vardı. Worldmart. Çok kocaman bir marketti. Oradan şöyle uzunca bir fişim var. Hala da saklarım. İlk oraya giderdik. Ha, ilk şeyi söyleyeyim size. Alışverişe gideceğimiz belli olurdu. Elif Canlar da yanımıza taşındığında iki aile giderdik böyle. Ben erkenden kalkardım. Yaren hatırlar.
Evet.
Saçlarımı düzleştirirdim.
Kıyafetini giyerdim.
Kıyafetimi giyerdim. Bunları baba kız kaldırdım. Tabii ev buz gibi olurdu. Sobayı yakmazdık, hazırlardık, gelince yakardık. Batman'a giderdik. Gezerdik, karnımızı doyururduk. Bir alışveriş yapardık. Sırf Yaren arkaya sığmıyor diye alışveriş çok fazla yapıyoruz diye araba değiştirdik. Fiesta'mız vardı. Çok severdi Yaren Fiesta'yı, konuşamadım.
Arka koltuğu
Arkada ekranlar vardı. Niye değişti? Hani niye o kadar alışveriş yapıyorduk onu da söyleyeyim. Köyde sadece Talip Bakkal vardı. O da içecek, dondurma, bisküvi falan getiriyordu, çikolata falan.
Çikolata.
Biz ekmeği bile karakoldan alırdık böyle.
Ya güzel günlerdi. Şimdi böyle tebessümle anıyoruz. Değil mi?
Evet.
Değişikti.
Sinop'u ve Batman'ı.
Evet, Yaren çok sever Sinop'u, Batman'ı.
Hala evet.
İnşallah yine gitmek nasip olur. Özledik yani. Sinop'u da özledim ben.
Ben de.
Sinop'un en çok neyini özledin?
Mantı.
Mantı. Başka?
Sahili.
Sahilde oturması da keyifliydi.
Başka dondurması da çok güzel. Gül dondurma.
Hı hı. Aynen.
İşte Sinop çok sakin, güzel.
Aynen, güzel şehir. Buradan bizi Sinop'tan, Batman'dan izleyenlere selam olsun.
Denizi de.
Deniz de çok güzeldi. Memleketimizin her yerine selam olsun. Ama hani görev yaptığınız, yaşadığınız yerler bir tık daha böyle özlemle anıyorsunuz. Güzel oluyor.
Yeter mi bu?
Ha, yeter kızım. Ben yarın kendimi iyi hissedersem inşallah, gitgide böyle kötü oluyorum da bir alışveriş yapmam lazım. Peynirler bitti. Sucuk bitti. Yumurta az. Değil mi? Bir valla çayım, unum, işte deterjanlarım var. Salça falan var. Kıyma falan, tavuk, onları falan almam lazım. Bayağı bir eksiğim var da bakalım yarın olsun da hayırlısıyla.
Şimdi buna su mu koymam lazım?
Niye kızım?
Tavaya.
Yok yok, hiçbir şey koyma sıcakken. Ihlamur da alsan onun yanına.
Alayım. Seninki etti mi?
Birazdan alacağım. Şimdi Yaren bana diyor ki sarma yaptığımı gördü ya anne diyor. Sarmayı diyor gece pişirsene diyor. Niye dedim? Okula getireceğim diyor. Ben şimdi sarma yaptığımda genelde herkes aa Barış abi geliyor, Barış Bey geliyor. Evet Barış gelecek ama daha tarihi net belli değil. Birazcık daha var öyle söyleyeyim. Yaren epeydir sarma istiyor. Geçen ablam gönderdi, bayıla bayıla yedi böyle. Teyzesinin sarması da çok güzel olmuştu. Şimdi bana diyor ki teyzem gibi biraz bol sar, biraz lapa pişir diyor. Öyle mi?
Evet.
Öyle seviyor.
İçi daha çok pişiyor çünkü. Ben de öyle, öyle daha çok seviyorum.
Hı hı. Halimelerin yaptığı sarmayı severdin sen değil mi?
Çok severdim.
Onlar karışık.
Özellikle Halime ablanın bana yıllardır hala tadı damağımda olan neydi?
<laughs> Şam böreği.
Şam böreği.
Yapan bilen varsa bize gelsin yapalım. Halime de gidiyor, daha kime yaptıracağız?
Yani o kadar güzel bir börekti ki. Elif ablayla biz otururduk, bize bazen yollardı beraber, o da severdi.
Ay canım benim. Getirirdi etli.
Evet.
Etli pirinçli bilenler vardır. Her şeyi yaptım. O kadar tarif aldım Halime'den. Onu bir yapamadım ben. Niye yapamadık Yaren?
Üşendin.
Aslında bir gün seninle yapalım mı?
Üşendin sen.
Üşenme.
Ama normalde yaparsın her şeyi.
Ben üşenme değil de ne biliyor musun? Hiç yapmadığın şeyleri bazen yaparken hani böyle acaba olacak mı? Acaba şöyle. Onlar var bende. Aslında üşenmem, sen beni biliyorsun.
Hayır, ona üşendin.
Aynen.
Normalde üşenmezsin.
Boğazlarım çok kaşınıyor yalnız. Yaren'e diyorum ki benle aynı ortamda çok durma.
Hatta göstereyim mi bak.
Ha, göster hadi. Bakın Yaren göstersin.
Şöyle.
Bilenler vardır. Siirtliler de yapıyor. Selam olsun.
Bazıları içine kıyma koyuyormuş herhalde ama Halime abla bunu böyle kuşbaşılı Çok güzel.
Biz etli yedik. O Halime şeyi de annesiyle beraber zaten ben onlardan öğrenmiştim o haşlamalık iç köfte, içli köfteyi. Ben bugün konuşamıyorum.
O da çok güzeldi. Anneannem onu istiyor.
Yapacağım anneannene.
Onu istiyor canım.
Şey yaparlardı onu ama onu sevmedim. Haşladıktan sonra yumurtaya bulayıp kızartıyorlar. Onu çok sevmedim. Değil mi?
Evet.
O değil de öbür haşlama üzeri tereyağlı mis.
Bir de Halime abla benim sevdiğimi biliyordu bu böreği. Hep yapıp getiriyordu bana direkt.
Allah razı olsun.
Yaptığı gibi sıcacık.
Halimeciğimiz de Bingöl'e gelin gidecek. Batman'da bir Halimem vardı, o da gidiyor. Vallahi. Mutlu olsun da. Allah mutlu etsin inşallah.
Amin.
Öyle işte arkadaşlar. Ben bugün börek yapacaktım, tatlı yapacaktım. Elif 5 çayı yapmış böyle. Hatta bir ara dedi gel. Baktı benim elektrik falan yok ya. Dedim yok, hastayım. Ben de güya onunla konuşurken işte ben de bir şeyler yapacağım demiştim. Benimkiler olmadı. Malum sebeplerden.
Ben gidiyorum.
Afiyet olsun.
Yiyecek misin?
Yok kızım, afiyet olsun. Ben bunu sarayım. Bitmiş halinde sizlere inşallah unutmazsam çekeceğim ama burada kapanışı yapacağım. Dediğim gibi bunun birazını buzluğa koyacağım. Birazını Yaren'e pişireceğim ama babası gelene kadar Yaren bunu kesin bitirttirir. Çünkü sarmacı bir kızım var. Sarmacı da bir eşim var. Sarma da sevmeyen yoktur. Öyle bakalım. O zaman vedamızı yapalım. Valla sesim kulak tırmalıyor. İnşallah yarın daha iyi olurum. Karşınıza gelirim diye ümit ediyorum. Daha kötü gelirsem, yani daha kötü olursam video çekemem zaten de inşallah böyle olurum. O zaman şunu da sarayım. Vedamı yapayım. Ihlamuru da taze alayım hemen. Yağmur yağıyor şu an. Yarın da kırmızı biber falan almıştım ya, onları közleyeceğim, keseceğim. Yarın inşallah onları hallederim. Evet, umarım inşallah keyifle, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah kısmetse yarın burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.